Evet arkadaşlar, yeni nesil sorularda pratik yollar vermeye devam ediyoruz. Bu sorumuzda ise pratik yolumuz tablo tekniği olacak arkadaşlar. Tablo tekniğiyle çözdüğünüzde göreceksiniz ekok tarzı bu sorular çok rahat bir şekilde çözebileceksiniz. Soruda araştırın arkadaşlar. Kimler eşit? Satın alırken yani alış fiyatlarımız eşit. Arkadaşlar burada A marka, burada B markalı kazağımız var ve alış fiyatlarımız eşit. Bakın arkadaşlar 120, 140. Sevgili öğrenciler 120 ve 140'ı ekokunu önce bir bulacağız. Nasıl bulacağız? Aralarındaki farka bakın. Kaç? 20. İkisini 20'ye bölünce 7 ile 6. Bunlar da aralarında asal 6 kere 7 42. 20 ile 42'yi çarpın, ekokları 840. Bu pratik yolla ekoklarını bulduktan sonra tablo tekniğine geçebiliriz. Şimdi kimler eşitse onları alt alta güzel bir şekilde yazıyoruz. 120 ve 840, 140 ve 120 birbirine eşit. Onları böyle alt alta yazdıktan sonra ekoklarını yukarıya yazıyoruz. Kaç oldu? 840. Kaç tane 120 840 yapar? 7 tane. Peki 7 tane kazaktan, A kazağından bir tanesinden 10 lira kar ediyorsak 7 tanesinden 70 TL kar ederiz. Buraya geldiğimizde 140'tan kaç tanesi 840 yapar? 6 tane. Peki bir kazaktan 12 TL kar ediyorsak 6 taneden kaç TL kar ederiz? 72 TL kar ederiz. Bakın arkadaşlar şimdi 13 tane kazak aldık ve toplamda 142 TL kar ettik. Diyor ki 300 liradan fazla olsun diyor toplam karımız. 142'nin 2 katı 284. 3 katı gördüğünüz gibi 3 katını alırsak 140'ın önüne 300'ün fazlası oluyor. Yani 300 TL'den fazla olmuş oluyor. O zaman bizim de A kazağından elde ettiğimiz karı bulmak için 70'in 3 katını alıyoruz. Kaç yapar? 210. İşte tablo tekniğimiz bu. A'dan kaç tane aldık 3 ile çarpınca? 21 tane aldık. Farklı renkli kaleme geçeyim daha iyi görülsün. A'dan 21 tane aldık. Bunun 3 katını aldık. 18, 216 TL kar. Bunlardan hangisini sorarsa sorsun arkadaşlar. Aynı şekilde yapabiliriz. Cevabımız 210 olmuş oldu. Evet, tablo tekniğini öğrendikten sonra size LGS çalışma kitabı sayfa 18'de 23. soruda ödev olsun. Bu soruyu tablo tekniğiyle çözün. Kimler eşit diye bakın arkadaşlar. Kedi tırmalama tahtasının yapılması için kaç metre ipe ihtiyaç var onu bulun. Ardından soruyu çözmeye çalışın arkadaşlar. Tablo tekniğiyle bu soruyu çözün.